Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saç sipariş hazırlıyorum. Arkadaşlar ben aslında bir video çektim. Onu sildim. Çünkü videoda yani benim ya hazırladığım şeyde bir yanlışlık yoktu. Ama videonun içinde bir sıkıntı varmış. Çünkü video yüklenmedi. Ben yüklendiriyordum. Yüklenmedi bir dakika. Hoppa. Arkadaşlar şimdi burada bir tane sipariş ben hazırladım. Masaya dizdim. Bir tane böyle bir şey. Bir tane böyle bir kitap. Şu kalemlerden. Aynı kitaptan bir tane bu. Bir tane böyle pembe. Şöyle bu aslında bunun tokası. Ben bunu başka birisinden almıştım. Ee, hediye etmiştim. Anahtarlık bu da. Bunda bir tane bunun bir anahtarlık takma yeri var. O oraya takarım bakın. Onlar mı yaptı bilmiyorum ama orası anahtarlık. Takma yeri değilmiş. Ben o yüzden koluna takacağım. Sonra iki tane şöyle sticker var. Bir tane şöyle bir tane. Tabii ki de kutu için sürpriz kutular. Şunu da alırdım da şu bebeğin tatlılığı. Çişli bebek çiş yapıyor. Hadi bay bay. Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, yarın yani arka plana bakarsınız. Orada bir duyuru edeceğim. Hemen ben bunları dizip geliyorum kutunun içine. Arkadaşlar o sırada bir lanetli kedim masama çıkmış. Ay, <laughs> ay ne yapıyorsun? Az, az önce balkona buldum bunu. Sonra geldim onu bıraktım balkonda. Zaten balkona bulmuştum. Bir tane sevdim. Bıraktım orada kedi ayı. Tatmin olduğunu düşünmeyin. Şu kara kedi orada <laughs> ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar ne yaptım gördüm. Bakın böyle yapıyor. Ya bakın. Arkadaşlar bu kamera böyle ya. <laughs> Kapkara oluyor. Neyse. Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Ben kanalımı kapatıyorum. TikTok'ta video çektim. Arkadaşlar. Şimdi kutumuzu hazırladım. Böyle oldu. Şu arada kalemler var. Stickerlar. Şurada çantamız şurada. Bay bay. TikTok'ta gılı gılı yazın arkadaşlar TikTok'a.
Glue glue yazacak orada. G U L yazacak arkadaşlar. Şimdi iki tane G L L U yazın. Orada e, şey sadece iki tane böyle G U L G U L yazana basın. Harfler G U I. Üç tane harf var. Onları da koyarsınız. Yazıp aynısını bir daha yazıyorsunuz arkadaşlar oraya. Tamam mı? Sonrasında da e, tek o dediğim ikisinden çıkarsa ona basıyorsunuz. Sonrasında benim videomu görüyorsunuz, tamam mı? Arkadaşlar bu arada bana nasıl Elif e, nasıl yapacağımı öğretecek. Arkadaşlar burada yakın zamanda moj moj gelecek. Bu sabah ben moj moj yapmayı çalıştım. Gerçekten olmadı arkadaşlar. Başka bir deneyle yapacağım. Bye bye.